Erzurum'da Hayat Boyu Öğrenme Haftası unutulmadı. Aşkale Kaymakamlığı ve İlçe Halk Eğitim Merkezi tarafından etkinlik düzenlendi. Öğrenim yaşı olmadığını hatırlatan bu özel haftada yıl sonu sergisi açıldı. Aşkale Halk Eğitim Merkezi'nde hazırlanan ürünlerden oluşan serginin açılışı yapıldı. Açılışın ardından katılımcılar sergiyi gezdi. Kursiyerlerin el emeği göz nuru ürünleri incelendi.
Bunlar geri dönüşüm sehpalarımızı.
Bunlar geçen seneden de ondan Değil mi?
Yok, yapıldı, yeni yaptılar.
Benzerlerini yaptılar.
Yaptılar.
O da çok güzel.
Biz eski çanağımızı falan.